Lisede tanıştığımız eski bir arkadaşımız vardı. Biraz çekingen bir çocuktu. Bir kız arkadaşı vardı. Bizim yoktu ama <laughs> onun vardı. Yani nasıl çekingenlikse. Kız arkadaşı onu biraz ürkütmüştü. Biraz dişli bir kızdı. Bir sefer kız arkadaşı bana biyoloji sınavından kopya vermezsen seni terk ederim demiş. Korkudan 2 hafta evde formül ezberledi. Kız sınavdan 60 aldı. Ama bizimki 85. Ama üstüne bir de sen niye yüksek aldın diye 2 hafta bizimkinin yüzüne bakmadı. Ama o sınav sayesinde kızın arası bizimkinin anasıyla bayağı iyi oldu. Başka bir gün aynı kızımız bizimkinden para istemiş. Tabii o da gidip bizden istedi. Sonra gidip biz de kızdan istedik. Kız bize parayı verdi. Biz o parayı bizimkine verdik. O da gidip kıza verdi. Kız bir de öpmüş bunu. Ama yanağından. <laughs> Yani çok da para değildi zaten. Son hikayede bizimkinin babası da var. Bizimkiyle kız bir gün okuldan kaçmış. Parkta otururlarken Edip amca, yani babası olur, bunlara doğru yürümeye başlamış. Zaten o zamanlarda babalar çocuklarını anca parkta yakalardı. AFM mi vardı? Ya da muhallebici için paralı. Bizimki babasını görünce koşarak yanına gitmiş. Yavuz ev sahibi. Hırsızı bastıracak ya. Baba vallahi sadece oturuyorduk. Meğer babası bizimkini görmemiş. Kendini ihbar etmiş durduk yerde. 2 gün okula gelemedi. Sonucu bildiğimiz için biz de pek merak etmedik.